Toplardamar tıkanıklığı, halk arasındaki tabiri tabi, bizim derin ven trombozu dediğimiz bacaklarda, ana toplar damarlarda ani gelişen pıhtı ve damarın tamamen tıkanması anlamına gelir. Bu pıhtı ani olarak tıkadığında hastanın şiddetli ağrısı, ayakta duramama, yürüyememe ve ayağın ilerleyen saatlerde şişmesiyle karakterizedir. Şişme artmasıyla birlikte hasta neye uğradığını şaşırır. Eğer zamanında müdahale edilirse çok süratli bir şekilde yapılabilecek pıhtı eritici ajanlarla açılabilir. Bu hastalığın diğer bir yorumlaması ani girer, geç çıkar. Açılsa dahi toplar damarlarda, ayaklardaki toplar damarlarda kapakçıkların etrafında pıhtı oluştuğu için tamamen temizlenmez ve kapakçıkların kapanması zorlaşır. Bunun sonucunda da ayakta venöz yetmezlik dediğimiz, yani kapakçıkların kapanamaması ve kanın toplar damarlarda ayak bölgesinde göllenmesiyle karakterize bir hadise ortaya çıkar. Kalp tamamen çekemeyeceği için yer çekiminin etkisiyle kanın ayaklarda göllenmesi sonucu ileri derecede şişlik kalıcı olabilir. İlk bir hafta içinde hastanın bunu fark edildiğinde kesinlikle yürümemesi, bacağını yatarak bir süre kalkık tutması, askıya alması veya altına yastık koyarak tutması çok önemlidir. Çünkü tehlikeli olan riski hastanın buradan kopacak bir pıhtının kalbin sağ tarafına ve oradan da küçük dolaşıma, yani akciğere atmasıdır. Akciğer tıkandığında da akciğer embolisi dediğimiz ölümcül bir tablo ortaya çıkabilir. Bu yeni oluşacak pıhtılar için de geçerlidir. Hastanın bir an önce bu konunun uzmanına gitmesi ve ilk tedaviyi yaptırması, daha sonra da koruyucu tedaviye devam etmesi, aylık kontrollerinin zamanında gitmesi çok önemlidir. Ve söylediğim gibi bacakta çok az bir çap farkıyla kalıcı şişlik olabilir. Tamamen iyileşmeyebilir. Fakat zamanında yapılan müdahaleler bazen tamamen iyileşmesine kadar götürebilir.